<laughs> Quiet steps extend your senses.
Aa, arkadaşlar pardon. Ben Çince YouTube kanalımdayım. <laughs> Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz kanalıma. Ben Valiant. <laughs> Bugün top lane'de Chinese Lee Sin oynuyoruz. Şu skin'in güzelliğine bakar mısınız ya? Bu nedir abi ya? Neler yapıyormuş da bakayım. Oha! Oo! Bu ne lan?
Adam ya, adam ya.
Başka? Oo! Şey vardı, WoW'da Huen vardı. Monk diye bir karakter var, o da keşiş. Onun da böyle kaplanı çıkıyordu. O da ejderha çıkartıyor. Çok güzel yapmışlar ya. <laughs> Hadi bakayım. Ya. Oha! <laughs> Bu da çok iyi. Bu da çok iyi. Güzel. Şuna bayıldım ama ya. Tss, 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 tss. Güzel. Şimdi. Lan o kadar güzel ki kilitlendim bak. Bir dakika geçti videoda. Resmen kilitledi ya. Çok güzel yapmışlar. Elinize sağlık Rito. Arkadaşlar GP var karşımızda. Şimdi ilk başta W açacağız GP karşı. Geleceğiz şöyle. Şöyle bir yardım etmişiz gibi yapalım hemen. Kha'Zix Blue'dan başlamış gibi şöyle bir görünmeyelim. Oğlum çok iyi lan. Vallahi çok iyi skin. <laughs> Şimdi bu kardeşimiz hemen şöyle W bastık. Tak. Birazcık geç vurdum. Şöyle bir tane daha vuralım. Güzel. Hemen şöyle aldık burayı. Ben bunu birazdan yorarım bu arada. Hemen şöyle bir tane daha vurduk. Tamam. O beni yordu. Hiç sıkıntı yok. Hemen şöyle bir canımızı dolduruyoruz. Şu anda güçlü değilim. Şu an güçlü değilim. Ama yaklaşırsa tamam, güzel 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 güzel. Hemen bir tanecik ağzına ediverdik. Şimdi. Aa! Çok vurdu. Burada çok fazla zorlamamam gerekiyor. Şöyle bekleyeceğim. Hemen gördüm orayı. Ne yapıyorsun oğlum? Ne yapıyorsun? Atla kay. Aa! Geliyorum.
Yok, okey. Attık base ya, yapacak bir şey yok. Geldik buraya. Ah, yaş Kha'Zix. Oy. Hemen buraya TP koydum. Hiç bekletmeden. Patlatacak mı ağzımıza? Hop kaçtık şöyle bir tane. Güzel. Ya setten sonra o kadar hızlı ki karakter. E atlıyoruz bu arada arkadaşlar. E'si biliyorsunuz buff'lı. En son buff'lıydı. Nerf yediyse bilemiyorum. <laughs> Şuna bak ya. <laughs> Çok iyi lan. Vallahi çok iyi yapmışlar. Aa! Özür dilerim, pardon, tamam. Şu an oo. Oğlum ne oluyor orada yine ya? Geliyorum ya, geliyorum. Ulan Kha'Zix. Sürekli yapamayacağın işlerin altına. Oha! Aa! Süper lan, süper süper süper. Bu arada değmişti. Tamam. Şimdi. Hop hadi bakayım evine. Şu tık diye alıverdik aradan. Ulan onu alsaydım iyiydi de neyse. Hemen şu küt diye iteceğim buraya arkadaşlar. Çok güzel çıkardık kili bu arada. Hemen şunu da aldım. Bunun TP'si var. Base'imi koyuyorum burada. Tak tak tak. Acımak yok. Lee Sin top lane. Lan bayıldım şuna. <laughs> Çok iyi lan. <laughs> Gel buraya gel. Oho. Atmayacağım bunu flash. Şimdi birazdan arkadaşlar hazır olun. Bakın. Chinese Lee Sin'e hazır mısınız? Birazdan. Az sonra reklamlardan sonra hemen geliyor. Ulan var ya. Set de değiliz ki böyle bir hışımla gideyim lane'e. <laughs> Ağzımıza ettiler. <laughs> Belimizi kırdılar arkadaşlar. Well played diyor. U2 diyelim hemen şöyle. Calculated arkadaşlar ama okul bitti ya şimdi benim. Ben size ondan bahsettim mi? <laughs> Okul bitti, bütün matematik, cart curt hepsini ben sildim. <laughs> Hesaplamalar yanlış olabilir yani bu saatten sonra. Tamam, level üstünlüğü var şu anda. Benim bu farmı almam gerekiyor. Giremem şu anda buna. Bakalım ne item çıkmış. Pırıltı çıkmış, tamam. Güçlü bu arada, şu anda vurur. Bizim kadar vuramaz ama vurur. Güzel. Şimdi bu canda girsek olur mu bir şeyler? Bence olmaz. Kha'Zix'in geliyor pingini gördüm. Hemen şöyle sakin bir şekilde takılacağım. Bekleyeceğim. Hemen dodge'ladım şöyle. Tamam güzel. Bunu alacağız burada. Tamam. Vur kardeşim onu. Çok güzel. Bekledik arkadaşlar. Zor durumdaysanız ne yapıyorsunuz? Jungle'ınızı bekliyorsunuz. Tak tak tak. Bunun TP'si de yok. Daha benimki gelmedi. O benden sonra kullanmıştı. Hemen iteceğim burayı. İtmeme yardımcı olabilirdi ama sıkıntı yok.
Arkadaşlar baktım benim takım kötü durumda. Hemen şuraya bir TP attım. Buradan şimdi güzel bir şeyler toplayacağız. En kötü 2 asistimiz var. En kötüsü. Ölüsü 2 asist. Bir tane daha şöyle çok güzel. Bir kill bir asistimizi çıkarttık. Hemen koştur koştur gideceğiz. Ya acayip hız kesen çıkasım var arkadaşlar. Acayip derecede hem de. Hemen şöyle bir tanecik hasar takısı. Güzel. Hem ona vurduk hem de... Oha! Ne vuruyorum lan ben öyle? O nasıl bir eskili? 35 vurur diyor. Adamın zaten 3 tane E vuruşluk canı var lan. Manyak mısınız oğlum, bu ne? Potumu da bastım şöyle. O sürekli pot basıyor. Hile yapıyor. Hemen şöyle geldim. Tak tak. Ne oldu lan, şaşırdın mı? Ha? Ya. <laughs> Fıçı patlatacaktı ya arkadaşlar. Fıçısını kırdım. Geldim şöyle. Boom baby. Hadi bakayım. Hadi bakayım, öyle bir şey yok. Şöyle artık Q'ya vermeye başlayacağım. Hiç beklemediği anda alıverdik oradan. Güzel. Eski Lee Sin'lerden kim kaldı ya? Vallahi eski Lee Sin'lerden kim kaldı? Hemen geldim burada. Gangplank'e level diff atmışız. Gel buraya gel. Nereye gidiyorsun? Rezil. <laughs> Sensin lan rezil. O da değdi be. Bu saatten sonra demek ki dive atabiliyormuşuz. Hiç sıkıntı olmadan. Şuraya ben geldim. Şöyle bir şey yapsam. Of, neredeyse. Hemen buraya aldık. Şöyle bir... Ananı... Oo, özür dilerim, özür dilerim Mundo. Bir dakika, özür diler miyim? Dilerim, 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 dilerim. Özür dilerim, özür dilerim. Pardon, pardon, dilemez miyim? Mundo abi, Mundo abim benim. <laughs> Abim, abilerin kralı. Ulan o neymiş ya? Vallahi demeç yemedi adam. Şimdi tamam, hiç sıkıntı yok. Hadi bakayım evinize. Gelir mi bir flash? Belki flash atarsa diye bekledim. Katacım geldim. Gelmedim katacım. Ne yapıyorsun oğlum ya? <laughs> Hasta kata. Hop. Şöyle birazcık dalga geçtik arkadaşlar. Şimdi tekrardan. Boom! <laughs> Çok güçlü lan. Lee Sin ne yapmışlar böyle? Bu bayağı güçlü ha. O yüzden alıyorlar demek ki bunu. Bu arada bununla set dövülür ha. Ben size söyleyeyim. Ama çok dikkatli oynamak gerekiyor. Eğer set gelirse karşıma ben alır oynarım bunu. Tak diyeti verdik.
Ben bunu aldım bu arada. <laughs> Red yok arkadaşlar. Şimdi kuşlarını vermemeye çalışacak bana. 3, 2, 1. Pardon pardon, özür dilerim. Aa! Lan bir şey atlayayım mı artık? Şuna da atlayamıyoruz ki. <laughs> Salın lan beni. Bırakın lan beni. Oha. Tamam, ben ölmeye girdim de. Kim aldı bizim shutdown'umuzu ya? Swain mi? Okey. Alev'i gördüm bu arada. Oha. Şimdi toptakini çok hızlı kesip Alev fight'ına yetişmek istiyorum arkadaşlar. Ben bunu o kadar hızlı kesebilir miyim? Bence keserim. Ultimi atmayacağım. Güzel. Bizimkiler top fight, bot fight'ını konuşamıyorum. Bizimkiler de hemen oradaki fight'ı aldılar. Çok güzel oldu. Hemen redini çaldık arkadaşlar bunu. Şimdi rahatsız etmeyi görüyor musunuz? Adamın bütün jungle'ına girdim bakın. Hiçbir şey bırakmıyorum. Şimdi GP aşağıda arkadaşlar. Ben buradan baskıya devam ediyorum. Hiç gitmeyeceğim. Bunu hemen burada... Uf. Ulan ne vurdu o ya öyle. Bu ne lan? Ha. Mundo, yeni Mundo'nun şeyi değil mi? Bunları alıyor, bir şeyler oluyor falan. Ben baskıya devam edeceğim. Yine gitmeyeceğim arkadaşlar. Buradan devam. Şöyle. Ha. Tamam. Caitlyn'in kaçtığını gördüm. Ama bakalım nereye kadar kaçabilecek. Hiç sıkıntı yok. Bir dakika kardeşim. Bir dakika canım kardeşim. Umay wa mo Shindeiru. <laughs> Dalga geçe geçe de kestik arkadaşlar Caitlyn'i. <laughs> Ulan Caitlyn. <laughs> Ward'um olsa bu arada insek minsek bir şeyler yaparız da. Ward yok. Boom baby. Kaç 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 kaç. Ha? Bir daha. Şöyle kaçtım hemen. Baskıya devam. Ah, ben onu değdirebilseydim. Kestim burayı güzelim. Devam et.
<laughs> Çocuk geliyor ulti atıyorum, gidiyor ulti atıyorum Lux'a. <laughs> Güzel. Ne kadar güçlü ya böyle. Böyle. Buraya alıverdim hemen. Tamam. <laughs> Ya çok iyi ya. Hemen jungle haraslamaya devam arkadaşlar. Hiç durmadık. Oh. Ulan ultisi de çok vuruyor bunun be. Mundo'yu aşağıda gördüm. Hemen redini çalacağım arkadaşlar. Bu red bizim artık ya. Çalacağım dediğim ya bizim redimiz. Nesini çalayım ki bizim redimizi? Ya seni kule altında keserim, haberin yok. Gel buraya. Hop. Tank Mundo. Bakayım. Tank Mundo. 2'de 2. Çok güzel. Gel bakayım. Devam yok mu ya? Hayır. Aa! Ulan değilsin. Neyse. Kardeşim. Şöyle bir can toplayayım hemen oradan. Bana bir... Pıt. Hemen şuna da bir tane dokunduruverdim şöyle. Yok mu lan daha? Şimdi... Oğlum bir dakika, özür dilerim ya. Hemen var ya, nasıl sinirlisin sen de Swain. Şurada şöyle rahat rahat base'i bir koyduk. Hemen geleceğim. Hemen geleceğim. Reklamdan sonra. Ha, ölümün dansını aldım arkadaşlar. Şunu satıyorum. Bir tane de Tiamat aldım. Verdim hemen buraya. Ya geliyorum lan. Acayip geliyorum. A. A. Ha, oh! Hemen çıktık şöyle. Güzel. Üst üste vurdurduk kadar. Çok güzel oldu yalnız ya. Bayağı iyiydi orası. İnandım bunda. Ha, arkası var pardon. Hemen, hemen kaçıyoruz. Çılgın Mundo. Ne yapıyorsun oğlum orayı ya? <laughs> Bak bakayım ben orada mıyım? Ruh hastası. Tamam. Oha! Ya bu Mundo'nun yeni olayı birazcık vallahi farklı ya. Güzel flash'ını aldık. Değmeyecekti büyük ihtimalle ama. Tamam. Girdik girdik. <laughs> Güzel.
Ya çok iyi ya. Vallahi çok iyi. Hasar tablosuna bakmamız gerekiyor bence. Bu ne olmuş bu karaktere, ne yapmışlar ya? Şaka mı bu? Aa, olmaması gerek. Bakın Lee Sin normalde şöyle bir karakterdi. Early'de çok güzel gank atardı. Jungle'da aşırı güzel gank atardı. Sonra düşerdi. Bu karakter late'de artık düşmüyor. Düşme gibi bir durum yok. Dövüşçü yapmışlar bunu. Ezer geçer olmuş bu bildiğiniz. Varsa azıcık eliniz kolunuz böyle Lee Sin'i tutuyorsa arkadaşlar kesin alın. Bakın set kadar broken. Ve çok daha böyle fıçı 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 kaçıp böyle hareketler hareketler bir şeyler yapabiliyorsunuz. Efsane keyifliydi. Ben şimdi bir tane daha gireceğim. Videosuz normal oynayacağım yani. O kadar keyifliydi. Umarım keyif almışsınızdır arkadaşlar. Hepinizi çok seviyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Like atmadıysanız da like atmayı, abone değilseniz de abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.
Adam ya, adam ya.